Merhaba arkadaşlar, bugün mercimek yapacağım. Yeşil mercimek yemeği çok hafif, çok lezzetli ve doyurucu hem besleyici. Malzemelerimiz 2 su bardağı mercimeğimi yıkadım daha önce. Üstüne 2 parmak geçecek şekilde su koydum. Onu haşlamaya bırakacağım. Sosu için bir yemek kaşığı salça, bir orta boy patates, bir orta boy soğan, tuz, pul biber malzemeleri. Önce mercimeklerimi koyup mercimeklerimi haşlayacağım. Haşlayacağım da çok pişirmeyeceğim. Biraz diri dursun istiyorum. Onları haşlamaya bırakırken ben de malzemelerimi doğrayacağım. Çukur olmasın, yayvan oldu mu daha rahat mercimekler pişiyor. Lapalaşmıyor. Yaptığım bu ölçüler 5 kişilik arkadaşlar. Yaklaşık bir çay bardağı kadar yağ koyacağım. Çok yağlı olsun istemiyorum. Soğanların üstüne şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz şimdilik dökeceğim. Daha sonra suyunu koyduktan sonra tadına bakıp böyle tuzunu koyacağım. Tuzlu olmasın. Bir tatlı kaşığı da pul biber ekledim üstüne. Bunları soğan ölene kadar kavuracağız. Soğanlarımız pembeleşti. Salçasını katacağım. Salçasını da kavurduktan sonra patateslerini ekleyeceğim. Mercimeklerim haşlandıktan sonra mercimeklerimi de ekleyip suyunu koyacağım. Şöyle doğradığım küp patateslerimi de koyup onları da hafifçe bir iki dakika çevireceğim. Patateslerimi de kavurdum birkaç dakika kadar. Şimdi altını kapatacağım. Mercimeklerimin haşlanmasını bekleyeceğim. Haşlandıktan sonra tekrar devam edeceğiz. Mercimeklerim haşlanana kadar ben de yanına hazırlayacağım soğan piyazımı hazırlayayım. Sumaklı soğan piyazı. Mercimeklerimi haşladım arkadaşlar. Patatesim, hatta önce hazırladığım patatesin içine mercimeklerin suyunu süzdüm. Şöyle gördüğünüz gibi diri diri duruyor mercimeklerim. Çok haşlamadım dağılmasın diye. Patatesiyle beraber de biraz kaynayacak. Suyunu size bırakıyorum. Çok sulu olmasını da istemiyorum. Üstüne çıkacak şekilde olsa yeterli. Kaynadıktan sonra yine tekrar ayarlarız suyunu.
Yaklaşık 3 su bardağı su koydum tekrar üstüne. 10-15 dakika kadar kaynasa yeterli. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz.